Particularly intensive, repeated high-level electroshocks until no more convulsions could be elicited from a patient.
Hastaya vücudunda hiçbir kasılma kalmayana kadar düzenli olarak belirli bir düzeyde elektroşok verilerek ulaşılmaya çalışılıyordu.
Cameron sonra kasede kaydedilmiş mesajları kask giydirip hastalara dinletiyordu. Bu psişik dalış tekniğiyle haftalarca aynı mesajları dinleyen hastalar programın sonunda yeni bir davranışa programlanıyordu.
Now, the final phase is to try to wipe out all recollection of what had happened.
Son aşama insanlara yaşadıkları her şeyi unutturmaya çalışmaktı ve bu farklı ilaçlar ve uyuşturucular eşliğinde 30-40 gün süren bir uykuyla sağlanmaya çalışılıyordu.
And that was accomplished by putting people to sleep for 30, 40 days, accompanied by different kinds of cocktails of drugs. Now, that's not any kind of therapy.
Bunun hiçbir terapiyle ilgisi yok, bu bir beyin yıkama deneyi.
That's a brainwashing experiment. Since the Greeks first started thinking about medical ethics, the first rule is do no harm.
Yunanlılar tıbbi etik konusunda düşünmeye başladığından beri ilk kural hiçbir canlıya zarar vermemek olmuştur.
That's a rule Cameron broke.
Cameron bu kurala uymadı.
4 yıl boyunca CIA, Cameron'ın bütün masraflarını karşıladı. Tekniklerini programlanabilir bir asker yaratmak için kullanmayı umarak. Hastanelerde, hapishanelerde ve en iyi üniversitelerde çalışan ülkedeki birçok psikiyatrist benzer şekilde CIA'ye bağlıydı. Muhtemel bütün beyin yıkama teknikleri deneniyordu. Biri hakkında CIA yıllarca umudunu kaybetmedi. Hipnoz.
One of the things the CIA was looking for was, could you give a person an order under hypnosis to assassinate someone else?
CIA'nin aradığı cevaplardan biri şuydu: hipnoz altındaki bir insana birine suikast düzenlemesi emri verilebilir mi?
That would have been an answer any candidate.
İşte bu tam bir beyni yıkanmış zombi olacaktı.
Ama suikastçı yaptığı şeyi hatırlamamalıydı.
You could take an ordinary person off the street, put them through basic training, get them to go out in the field and shoot the enemy.
Sokaktan sıradan birini alıp temel eğitimlerden geçirdikten sonra sahaya çıkarıp düşmanı vurmasını sağlayabilirsiniz.
The purpose of the hypnosis is not to get the person to go pull the trigger.
Hipnozun amacı kişinin tetiği çekmesini sağlamak değildir. Amaç hatırlamamalarıdır.
It's so that they don't remember, so that if they're captured or interrogated, they can't talk about it.
Böylece yakalanır ya da sorgulanırlarsa söyleyecek bir şeyleri olmaz.
Kanıtlar CIA'nin bu zombiyi suikastçı olarak kullanmak istediği belirgin bir hedef gösteriyor. Fidel Castro. 60'ların başlarında programa katılmak için birçok potansiyel suikastçı seçildi. Fakat bütün hipnoz denemeleri başarısız olunca bundan vazgeçildi. Sonra 1968'de beyni yıkanmış zombi fikrini andıran bir suikast gerçekleşti. Bazılarına göre bu, CIA'nin hipnotize ettiği programlanmış bir suikastçının işiydi.
Hepinize çok teşekkürler. İşte şimdi Chicago'dayız. Hadi kazanalım.
4 Haziran 1968, Kaliforniya Demokratik ön seçimlerinde oylama gecesi. Gece yarısı Senatör Robert Kennedy, Ambassador Oteli'nde zafer konuşması yapıyor. Kalabalığın arasından götürülüyor. Bir anda ateş açılıyor.
26 saat sonra Kennedy'nin öldüğü açıklanıyor. Tetikçi 24 yaşındaki Sirhan Bişara Sirhan oradan giderken birçok kişi onun transa yakın halde olduğunu fark ediyor.
He seemed to be in a daze.
Sersemlemiş gibi görünüyordu.
He didn't recollect any of the details of what he had just performed, and he couldn't explain it.
Az önce yaptığın şeyin detaylarını hatırlamıyordu ve bunu açıklayamıyordu.
He was told what, and he was bewildered.
Ona ne yaptığını söylediklerinde çılgına döndü.
Sirhan'ın belirsiz hafıza kaybı komplo teorisyenlerini harekete geçirdi. Onlar Sirhan'ın CIA tarafından hipnotize edilmiş ve Kennedy'yi öldürmeye gönderilmiş bir kurban olduğuna eminler. 20 yıllık zihin kontrol deneylerinin sonucu. Ama CIA neden Robert Kennedy'nin ölmesini istesin? Sirhan'ın avukatı bunun üç sebebi olduğuna inanıyor. Birincisi Vietnam.
Bob Kennedy was diametrically opposed to the war in Vietnam.
Bob Kennedy, Vietnam'daki savaşa tamamen karşıydı.
The ending of the war in Vietnam would have gone adversely to the bottom line of some of the major corporate entities in the United States, who were making fortunes on that war.
Vietnam Savaşı'nın sona ermesi, Amerika'daki bazı büyük şirketlerin hiç işine gelmiyordu. Çünkü bu savaşta bir servet edinmişlerdi.
İkinci sebep Küba.
Bob Kennedy himself had come to the conclusion that the time was right for a deal to be done with Castro in Cuba.
Bob Kennedy, Küba'daki Castro ile artık anlaşma yapma zamanı geldiğini düşünmeye başlamıştı.
And that was not making him very popular.
Ve bu onu pek sevimli göstermiyordu.
Ve son olarak erkek kardeşinin ölümü.
He was going to reopen the investigation of the assassination of his brother.
Kardeşinin suikast davasını yeniden açmaya hazırlanıyordu.
That was making a lot of people edgy.
Bu birçok kişi için gerilim yaratıyordu.
Komplo teorisyenleri Sirhan'ın CIA tarafından hipnotize edildiğine inanıyor. Sirhan'ın duruşmasından önce psikiyatrist Bernard Diamond onu defalarca muayene etti.
O kız. Peşinden gittim. Beni karanlık bir yere soktu.
And Diamond was convinced that he was programmed.
Ve Diamond onun programlandığına ikna oldu.
And this programming was very intensive and very, very deep into his psyche.
Bu hipnoz öyle yoğun ve öyle kişiliğinin içine işlemişti ki, etkileri bugüne kadar devam etti.
And it has remained with him to this day. To this day, he doesn't know what happened.
Bugün bile neler olduğunu bilmiyor.
Programlı hafıza kaybı bir hipnoz operasyonunun en önemli parçasıdır. Ayrıca Sirhan daha önce de hipnotize edildiğini iddia etti. Bugünlerde Rosicrucians üzerine çalışıyor. Bu, kişisel gelişim üzerine yoğunlaşan çok eski ve mistik bir öğreti. Hipnoz, onlar için zihni içe doğru odaklamakta kullanılan bir yöntem.
Sirhan Sirhan described some self-hypnosis meditation type exercises, and his journals have a lot of repetition, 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 RFK must die, RFK must die, which looks to me like trance state repetition, focusing on the mission, focusing on the mission, focusing on the mission.
Sirhan Sirhan, içe dönüş için kullanılan birçok kendi kendine hipnoz yönteminde tekrar tekrar aynı şeyleri söylediğini anlatıyor. Kennedy ölmeli, Kennedy ölmeli. Bu bence trans halindeki tekrar. Göreve odaklan, göreve odaklan, göreve odaklan.
Manchurian Candidate filminde suikastçıyı harekete geçiren işaret, kupa kızını görmesiydi.
But it could be anything.
Ama herhangi bir şey olabilir.
CIA documents describe hand signals, tones over the phone, words.
CIA belgelerinde el işaretleri, telefon sesleri, kelimeler geçiyor.
So you hypnotize somebody and you can program in any trigger whatsoever to put them into the Manchurian Candidates.
Yani birini hipnotize edip istediğiniz herhangi bir şeye tepki verecek ve trans haline geçecek şekilde programlayabilirsiniz.
Birçok tanık, puanlı bir elbise giymiş bir kadının suikastten birkaç dakika önce Sirhan'la konuştuğunu görmüş.
Üzerinde puantiyeli bir elbise vardı.
Ya kızın saçları? Saçları ne renkte?
Kahverengi.
Komplo teorisyenleri bu kadının Sirhan için kupa kızı yerine geçtiğine, ona başlama işaretini verdiğine inanıyor. Hipnotize olmuş Sirhan, iddialara göre silahını sıradayken çekiyor fakat ölümcül atışı yapmıyor.
You have to understand, so much pandemonium.
Bunu anlamalısınız, İnanılmaz bir kargaşa vardı.
It's almost as though Sirhan was programmed to distract the entire group that was there, allowing someone to do what had to be done in terms of actually killing Kennedy by shooting him in the back.
Sirhan sanki o an orada olması gerekenin olması için, yani Kennedy'nin başının arkasından vurulup öldürülmesi için önündeki büyük bir grubun dikkatini dağıtmak üzere programlanmıştı.
Balistik kanıtlar da bu iddiayı destekliyor. Kennedy, hepsi arkadan atılan 3 kurşunla vuruldu. Ölümcül atış başının birkaç santim uzağından atıldı. Ama Sirhan Kennedy'ye hiç o kadar yaklaşmadı.
There's no account that pushes him any closer than 3 or 4 feet away from Bob Kennedy in the front of him.
Bob Kennedy'ye yarım metreden fazla yaklaşmasına sebep olacak hiçbir şey yoktu. Üstelik onun önündeydi.
Olayın kanıtları arasında komployu işaret eden bir şey de atılan kurşunların sayısıydı. Kennedy 3 kez vurulmuştu. Yanında duran 5 kişi de vurulmuştu. Ayrıca duvarlarda ve tavanda bulunan birkaç kurşun deliğiyle en az 10 el ateş edildiği ortaya çıkıyordu. Sirhan'ın silahı 22 kalibrelikti ve sadece 8 kurşun alıyordu. 8'den fazla kurşun için ikinci bir silah gerekliydi. Tarihçi Mel Ayton yıllarca bu suikasti araştırdı. Sirhan'la konuşurken görüldüğü söylenen puantiye giysili kızı bulmaya çalıştı.
O akşam Ambassador Otel'inde çekilen filmleri defalarca izledikten sonra Sirhan'a benzeyen bir adamın yanında duran puantiye giysili bir kızın bulunduğu bir kare buldum.
After going through the film footage taken at the Ambassador Hotel, I've isolated an image of a girl in a polka dot dress standing next to a guy who looks like Sirhan.
Ama o Sirhan değildi. Sirhan'ın puantiyeli kızla konuşmasını görenler muhtemelen yanlış birini görmüş ve onu hatırlıyorlardı. Ayton'a göre Sirhan yarım metre önünde duruyor olsa da senatörü arkasından kısa mesafeden vurabilirdi.
When Kennedy was moving through the crowd in the pantry, he turned to his left to shake hands,
Kennedy, kalabalığın arasından yürümeye çalışırken, mutfak görevlileriyle selamlaşmak için sola doğru döndü.
Kennedy sağ kolunu öne doğru uzattı ve Sirhan'a vücudunun sağ tarafını hedef olarak sunmuş oldu.
and then Kennedy was shot under the armpit because his arm was, his right arm was being raised as a defensive reaction, and then the arc of the gun was pursuing Kennedy's head as Kennedy was going down.
Sonra Robert Kennedy kol altından vuruldu. Bu çok normal. Çünkü sağ kolu Kennedy'nin başını hedef alan silaha karşı bir refleks olarak yukarı kalkmıştı. Ve Kennedy yere düştü.
Atılan kurşun sayısını belirlemek için Ayton, suikastin var olan tek ses kaydı kopyasını Steve Barber'a gönderdi.
All of a sudden I hear pop, pop,
Birden şunu duydum, pat pat pat.
and then a blow
Ve atışlardan sonra